Sen nereye geliyorsun?
Ha, ben öyle dalmışım. Sana kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Eylül! Saat kaç Eylül ha? Saat kaç? Yarım saattir bir ton iş birikti. Ama sen yoksun. Hadi çabuk, hadi çabuk.
Ağam, ya ben arabayı yapamadım. Çekici çağırdım, servise götüreceğiz.
Ya abi sen bunu söylemek için mi geldin şimdi?
Evet.
Tamam abi, sorun yok. Benim şu an farklı dertlerim var zaten.
Ne derdi ağam? Söyle çözelim.
Abi, kız beni fakir zannediyor. Yani bir türlü lafa girip doğrusunu söyleyemiyorum.
Nasıl ya? Anlamadım.
Denk gelmedi abi işte. Bir yanlış anlaşılma oldu. Hani yok yere yalancı durumuna düşersem çok kötü olur. Olmaz mı?
Ya ağam, çık karşısına konuş. Yekten söyle. Ben ağa çocuğuyum de. Durum böyle böyle de. Hem zengin olmak kabahat mi? Haram olmadıktan sonra Allah vermiş işte. Senin suçun ne?
Abim sen doğru söylüyorsun da ben bunu kıza söyleyemiyorum. Ya sonradan öğrenir. Onunla alay etmişim gibi olursa işte o zaman çok kötü olur. Ya bir türlü lafa girip söyleyemiyorum. Ya zamanlamayı tutturamıyorum.
Vallahi ağam zamanlama mamanlama anlamadım ama arabanın durumu kötü. Aksi kırılmış. Biraz uğraştıracak gibi.
Ya tamam abi git hallet o zaman. Ne diyeyim şimdi ben sana?
Merhaba.
Hakaret edeceksen çekinme. Et. Biraz yürüyüp eve döneceğim.
Yok canım. Niye hakaret edeyim?
Peki.
Ama bir dakika dur. Ben her şeyi öğrendim. Ya şu kayıt meselesini. Yardımcı olmuşsun. Teşekkür ederim.
Sorun değil.
Ya aslında kendi açtığın sorunları çözdün. İlk önce belgelerimi yaktın. Sonra evrakta sahtecilik yaptın. Suçu da bana attın.
Evet.
Kendi açtığın sorunları çözecek olgunlukta olmana sevindim. Ama bir daha bana bulaşmazsan daha çok sevinirim.
Oldu bil.
Oldu bil. Ukala.
Duydum.
Efendim Berçin.
Ozan! Aşk olsun Ozan. Gerçekten gelmişsin, hiç haber vermiyorsun. Çok kırıldım.
Kusura bakma Berçin, vaktim yoktu. Nasılsın?
Şey, ben iyiyim. Gelmene çok sevindim. Seni buralarda görmeyeli bayağı zaman olmuştu. Peki sen kalacak mısın? Yani okula geri dönecek misin?
Dönmeyeceğim Berçin.
Hadi ya. Çok üzüldüm. Ama davete katılacaksın değil mi? Beni görmeden gitmezsin diye düşünüyorum.
Berçin bilmiyorum, orada olursam görüşürüz. Şimdi kapatmam lazım, tamam?
Tamam, görüşürüz. Ben seni ikna etmesini bilirim.
Geçen gün bir yanlış anlaşılma oldu Eylül. Yani sen beni fakir sandın. Benim için bir mahsur yok. Çünkü önemli olan zenginlik, fakirlik değil. Önemli olan gerçekten insanın kalbidir, iyi olmasıdır, insan olmasıdır. Ee, yani bunları sana söylemek istiyorum. Sonradan öğrenirsen yalancı olurum. Ve ben yalan konuşmayı sevmiyorum. Ee, hatta böyle bir kere...
Pardon ya, hayali sevgilinin üzerine oturdum galiba. Kusura bakma.
Ha, yo. Ben öyle prova yapıyordum.
Tiyatrocu musun sen?
Hayır.
O zaman deli gibi neden kendi kendine konuşuyordun?
Dört kişilik masaya tek kişi oturmuşsun. Ayıp değil mi bu yaptığın senin? Görgüsüz müsün sen? Arkadaşlarım nereye oturacak benim?
Ortalıkta bir sürü boş masa var.
Biz bu masayı daha çok seviyoruz. Öyle değil mi?
Peki. Bir masa için seninle kavga edecek halim yok. Al.
Önüne baksana gerizekalı!
Eylül!
Anneciğim, al hadi ilacını iç.
Sağ ol kızım. Sen nereye böyle?
Nurhan yengemle şu davete gideceğiz. Ya böyle boş boş durmayayım dedim.
Ay ben sizinle ne yapayım bilmiyorum. Yani misafirsiniz yahu siz. Misafir. Başımızın üstünde yeriniz var. Ha ille bir karşılığı olması mı gerekiyor? Tutturdu geleceğim yardım edeceğim diye te Allah.
Yengeciğim, ya bilmediğim iş değil ki. Hem yorulmam ben. Sen merak etme.
Dikkatli ol kızım, tamam mı?
Kuzum sen sakın merak etme. Ben ona göz kulak olurum. Sen dinlen tamam mı? Bak Yaşar da gelecek birazdan. Aslım hadi yavrum.
Bu
Şuraya baksana ya, çantam mahvoldu.
O çanta kaç para, haberin var mı senin?
Ya bacım, alt tarafı bir çanta. Ayıp değil mi milletin içinde avaz avaz bağırıyorsun?
Bacım mı? Bacım ne ya? Nasıl bir tipsin sen? Ben burada bir dakika daha duramayacağım, yürü. Batu.
Eylül, bak en hatırlı müşterilerimizi kaçırıyorsun. Bak, bu kırılan bardakların parası da maaşından kesilecek ona göre.
Ha, pardon, pardon. Bak onun bir suçu yok. Yani ben ayağa kalkarken o giden tuhaf şey vardı ya, ona çarptım. O da elle çarptı. Yani sizin anlayacağınız bütün suç benim. Toplamaya yardım ederim. Boşu boşuna gerilmenin bir anlamı yok.
Eylül, temizle orayı.
Teşekkür ederim. Yani patron anlattığın için durumu.
Ne demek?
Şunlara bak ya. Kendilerinden başka hiçbir şey görmüyorlar. Sanki dünya onların etrafında dönüyor. Alayı bencil. Ya şurada yardıma ihtiyacı olan biri otursa yardım etmek istersin, bir şey yaparsın. Ama bunlar da yok. Para var ya, insandan bütün bu güzellikleri alıyor. Hani bunlar sana böyle iğrenç iğrenç davranıyorlar ya. Senin yüzünden falan değil, onların kötülüğünden. Hepsi aynı bunların.
Yani evet, bazıları kötü.
Yüzde doksan dokuzu. Emin olabilirsin.
Ya biz ona yüzde altmış hatta yüzde yetmiş diyelim. Ha, yani aralarında iyi insanlar da var demek istiyorum. Hatta benim babam der ki asıl zenginlik insanın tamam...
Babam fakirdi. Sen de öyle. Bu kadar. Yazık. Babam da çok severdi eskiden zengin ama iyi kalpli insanlardan bahsetmeyi. Zengin ama dürüst patronlar, fakir dostu işverenler. Ama şimdi kaza tazminatını bile ödeyemeyen bir pislik yüzünden zenginlere kapıcılık yapıyor. Ben çalışmak için okuyamıyorum. Zenginlere hizmet ediyorum. Yani anlayacağın, bana şeytanı savun ama zenginleri savunma. Boşuna kalbimiz kırılmasın. Neyse, ben işin başına döneyim. Daha fazla azar işitmeyeyim. Tekrar teşekkür ederim. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Sibel'cim. Hoş geldiniz. Epeydir görüşemiyorduk.
Hoş bulduk canım.
Hoş bulduk Jülide teyzeciğim.
Tatlım kaza geçirmişsin, nasılsın?
Ya, İyiyim iyiyim, pek bir şeyim yok.
Tatlım benim, dikkatli ol. Güzelim benim. Yine her zamanki gibi çok güzelsin. Zaten çocukken belliydi şahane bir genç kız olacağı.
Teşekkür ederim, sen de çok şıksın.
Sağ ol.
Jülideciğim gözün aydın. Ozan gelmiş. Ama nerede göremedim.
Odasında gelir birazdan.
Ben bir makyajımı tazeleyeyim.
Hadi bakalım. Çok güzelleşmiş.
Berçin çok sevindi Ozan'ın geldiğine. Ağzından düşürmüyor. Ozan da Ozan.
E tabii özler. Çocukluk arkadaşları onlar.
Öyle tabii de. Artık çocuk değiller. Büyüdüler, serpildiler. Yani arkadaşlıklarını şöyle bir adım ileri taşısalar fena mı olur? <laughs> Birbirlerinin iyisini mi bulacaklar Jülide?
Sibel'cim, neyi ima etmeye çalıştığını anlıyorum. Ama çocukların hayatına karışmayalım istersen. Onlar henüz çok genç. Bilirsin Berçin'i kızım gibi severim. Ama önlerinde koca bir ömür var. Kim bilir hayat kimleri çıkaracak karşılarına. Hı?
Hadi Ozan ya, çık artık çık. Saçım başım hep dağıldı ya.
Dördüncülük diye bir şey yok dedim. Var mı tarihte bilinen dördüncü? Ha? Hayır. Bütün planlarınızı gözden geçirin. En fazla iki yıl içerisinde birincilik istiyorum dedim. Ya da herkes birer birer tazminatını alsın, vakfı terk etsin. Geçen hafta hukuk eğitimi veren özel üniversiteler arasında finansal düzenlilik açısından birinci seçildik. Kasamız tıkır tıkır işliyor. Örnek gösteriliyoruz.
Müthiş. Sibel. E sen de çok güzelsin.
Aynen.
Sen gençleşmişsin, tatil yaramış.
Öyle ama işte apar topar kesmek zorunda kaldık. Ah sen masmavi denizi bırak gel buraya çayıra çimene.
Neyse siz <laughs> keyfinize bakın.
Tamam canım.
Aa, Berçin, sen ne yapıyorsun burada?
Şey, Ozan'a bakayım dedim de rahatsız etmek istemedim.
Tamam tatlım, sen in. Ozan gelir birazdan. Hah, Ozan sana bakmaya gelmiştim anneciğim. Çok yakışıklı olmuşsun. Şu an içimden ne geliyor biliyor musun? O güzel yanaklarını böyle avucumun içine alsam. Öpsem öpsem kızartana kadar.
Hepimizin tuhaf istekleri var anne. Boş ver. Kocan olacak mendebur nerede? Zengin dostlarını mı eğlendiriyor?
Ozan bak bir anlaşma yaptık. Sorun çıkarmayacaksın değil mi? Hadi herkes aşağıda seni bekliyor. İnelim mi?
Tamam, sen in ben geliyorum. Biz daha yeni anlaşmamış mıydık bu karşılaşmanın konusunda?
Mecburum, kusura bakma. Yengeme yardım etmek için garsonluk yapıyorum.
Anladım. Kolay gelsin. Komik görünüyorum değil mi?
Yo. Biraz sorumsuz. Sorun çıkarmaya meyilli. Ukala. Ama komik değil.
Peki. Teşekkür ederim.
Lafı bile olmaz.
Buldum seni. Gel.
Ne haber Berçin, ne yapıyorsun?
Ben iyiyim. Asıl sen nasılsın? Nihayet gelebildin Ozan. Ben senin tamamen gittiğini düşündüm. Bir daha hiç geri dönmeyeceksin sandım.
Öyle bir kısa görünüp çıkacağım Berçin, dönmeyeceğim.
Saçmalama. Yani bence geri dönmelisin. Hem istersen bu konuyu bahçede içeceklerimizi yudumlarken konuşabiliriz. Hem anlat bakalım orada ne yaptın, ne ettin? Mesela görüşmeyeli... Beni özledin mi?
Ee, Berçin çok isterdim ama benim biraz canım sıkkın. Öyle bir görünüp çıkacağım. Sonra otururuz, tamam mı?
Ozan lütfen kırma beni.
Kusura bakma Berçin. Görüşürüz.
Heh, getirdim yengeciğim.
Kuzum, annen aradı, geliyormuş.
Ya niye geliyor ki? Ne güzel evde dinleniyordu işte.
Aman söyledim işte. Gelme dedim, gerek yok dedim. Ama dinlemiyor ki. Tutturdu. İçime sinmiyor diyor. Ne yapalım artık? Haberin olsun, geliyor yani. Al bakalım.
Tamam tamam. Ah anne ya. Hoş geldiniz.
Ne yapıyorsun sen burada?
Ya yengem bu işlerle uğraşıyor da ona yardım ediyorum.
Ha, iyilikseverlik aileden geliyor yani. Kolay gelsin. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Aramızda kalsın. Kekin kalanını yedim. Karıma kızıma kırıntı bırakmadım.
Afiyet bal şeker olsun hocam.
Kolay gelsin. Görüşürüz.
Tamam. Ya, iyi eğlenceler size ama bir şeye ihtiyacınız olursa ben buradayım.
Tamam canım.
Kızım. Anneciğim, ya niye geldin sen? İyi ki yat evde dinlen dedik yani.
Ya ne yapayım, içime sinmedi. Size yardıma geldim, fena mı? Nerede hazırlanacağım ben onu göster.
Gel benimle.
Canım sıkkın deyince sen de ısrar etmedin yani. Aferin Berçin. Hemen pes et kızım. Gel benimle konuş, bana anlat. Dertleşelim diyeceğin yerde öyle bakmışsın arkasından.
Uf anne ya. Gel konuşalım dedim. Kırma beni dedim. Sonra dedi. Anne ben ne yapacağım ya?
Söylüyorum ne yapacağını dinle. Git yanına şirinlik yap. Eski günlerden konuşmak istediğini söyle. Eski günlerden bahset. Tamam mı? Erkekler ilgili kadınlardan hoşlanır. Hadi göreyim seni. Tamam, gidiyorum. Karın içeri. Çene paralel, çene. Aa, Tarık geldi. Bu kılıkla mı geldi? Ya sen beni rezil etmeye mi çalışıyorsun ha? Gıcıklığına mı yapıyorsun?
Ne var ya, gayet şıkım bence.
Ay alay eder gibi konuşma ne olur. Neyse, bana bak. Şu Mümtaz'ın yanına git. Üç beş tane çevre yap. Gerçi bu kılıkla nasıl olacaksa.
Ayakkabılara bak, ayakkabılara. Parmak arası terlikle gelseydin.
Şimdi tabii röportaj vermeye çok alışık olmadığım için ben de dedim ki kendi kendime, Mümtaz sen en iyi bildiğin işi yap. Sadece doğruları söyle. Anlattım. Mücadele ede ede nasıl bu hallere geldiğimi anlattım. Nasıl gecemi gündüzüme katarak çalıştığımı anlattım. Okulu nasıl bu hale getirdiğimi anlattım. Ve onlara dedim ki alın teriyle aşılamayacak engel yoktur.
Birkaç ufak detay atlamışsın sanki. Hı? Bence lafa her şey iş ortağımın ölmesiyle başladı diye girmeliydin. Ondan kalan servete çöktüm deseydin. E madem derdin doğruları anlatmaktı.
Ozan.
Kurduğu vakfa çöktüm. Verdiği bursları kestim. Yalanlarla dul karısının aklını çeldim. Karısına yamandım. Bunları da söyledim mi?
Ozan yeter.
Haklısın. Yeter. Tebrikler Mümtaz Bey. Vakıf işlerine pek kafam basmıyor ama şovmenliğim bayağı sağlam.
Söz vermiştin. Ozan söz vermiştin. Niye bunu yapıyorsun?
Sözümü tuttum. Evine geldim, saçma davetine katıldım. O kadar. Mümtaz'ın palavralarına göz yummaya söz vermedim.
Tek istediğim yanımda olmandı. Ne olurdu beni üzmeseydin ya. Ne olurdu?
O herif senin ayarlarını bozmuş anne. Ya anlamıyorsun galiba. Ben buraya size bayıldığım için gelmedim. O kızın kaydı için bir anlaşma yaptık. Karşılığında bunu istedin, ben de geldim. Benim hatam yüzünden o kız okula kayıt hakkını yitirecekti. Ama maalesef ne Mümtaz'da ne sende bir insana karşılıksız iyilik yapacak yürek yok. İlla bir karşılık istediniz. Ben de yaptım. O kadar. Sana ya da o mendebur olan sevgimden değil. Benden bu kadar.
Ozan. Ozan.
Ozan! Ozan ne yapmaya çalışıyorsun?
Konuşalım mı bütün her şeyi? Tamam. Peki. O adam benim babamın başarılarını çaldı. Seni çaldı. Babamın hayatını çaldı. Anlamıyor musun? Seninle evlenebilmek için babamı öldürdü o şerefsiz.
Ozan saçmalama. Saçmalama.
Bilmiyormuş gibi davranma anne. Babamın öldüğü o depo yangınında Mümtaz'ın parmağı yok mu sanıyorsun? Bunu biliyorsun. Bunu bile bile o adamın yanında olman beni delirtiyor.
Yeter. Laflarına dikkat edeceksin. Asıl sen hiçbir şey bilmiyorsun. Baban o depoya gittiğinde ben hastanede kanser tedavisi görüyordum. Ve yanımda Mümtaz vardı. Ben ölümle pençeleşirken baban sekreteriyle o...
Ne sekreteri sen? Ne saçmalıyorsun?
Baban anneni aldatıyordu Ozan. Tamam. Mutlu musun şimdi?
Pardon. Hanımefendi pardon.
Tarık Bey, ben yardımcı olayım.
Zahmet olacak. Teşekkür ederim.
Alır mıyız?
Ne pis bir yalan bu. Ölen adamın arkasından ne pis iftira bu.
İftira değil. Gerçek. Baban anneni aldatıyordu. O depoda yalnız değildi. Annen hastanede ölümle mücadele ederken baban o depoda sekreteriyle beraberdi. Tamam mı çocuğum? Mutlu musun şimdi? Buna rağmen biz ona hep saygı duyduk. Ayıbını örttük. Ama sen...
Kapa çeneni adi herif, kapa!
Ozan yeter. Ozan yeter, Allah aşkına yeter, dayanamıyorum artık.
Jülide, hayatım.
İftira. Benim babam böyle bir şey yapmaz. Bu da senin oyunun değil mi adi herif? Bu da senin iftiran.
Değil. Oğlum değil.
Gerçek bu, anla artık. Maalesef.
Yapmaz. Benim babam yapmaz. İftira.
Benim babam yapmaz! İftira!
Abi ne haber?
Anahtar.
Abi kötü görünüyorsun, ne oldu?
Anahtarı ver.
Hey dur! Ya dursana, nereye gidiyorsun?
Ay. Ay, bilmiyorum artık.
Hediye.
Başına bir iş gelecek. Ya deli gibi çıktı gitti.
Tek çıkış şu taraftan kızım. Oraya gidiyorum. Çevre yoluna varmadan yetişiriz.
Ne olur daha hızlı gidin ya lütfen. Allah'ım ne olur başına bir şey gelmesin. Neredesin Ozan, neredesin ya? Deli midir nedir bu çocuk ya? Tamam, tamam, tamam bulduk. Ya lütfen hızlanın yakalayalım ne olur. Ya ne yapıyor bu çocuk ya?
Ozan! Ozan! Ozan yalvarırım aç gözünü Ozan. Ozan! Ozan aç. Ozan aç gözlerini yalvarırım aç. Ozan ne olur aç gözlerini. Ozan lütfen aç gözlerini.